Evet arkadaşlar, yine gördüğünüz gibi Ercik Kral olarak karşınızdayım. Ve buradan bu benim Facebook'umda kayıtlı 6-7 yıldır başıma bela olan ne ünlüyü belirsiz tipi kayık Age of Empires 2'deki gibi, Age of Empires 2'deki gemiler gibi kayık olan, yelkenli olan, balık avlayan, tekneler gibi suratı olan Aydınus, sana sesleniyorum, bana bak. Bana bak lan. Ha, sen niye lan benim bir 6-7 yıldır üzerime geliyorsun ha? Beni eleştiriyorsun, küfür ediyorsun, dalga geçiyorsun. Lan bana bak. Çok bana musallat oluyorsun. Çok benimle uğraşıyorsun Aydın. Bak. Ha, seni bilgisayar oyunu yaparım ha. Bilgisayar oyunu yaparım, bilgisayar oyunda oynarım seni ha. Ona göre. Computer game'in içine atarım. Ha, tuşlara basar oynarım senden. Ha, ona göre. Yani bak ben de computer game'ciyim. Ha. He. Ulan Aydın bana bak. Lan şeref. Namus. Ulan beynamus. Deynamus. Keynamus. Neynamus. Bilmem ney namus. Ulan senin var ya, neyse artık. Neyse artık. Bir şey demek istemiyorum. Buradan Alessandro Albertini'ye sesleniyorum. Mancini'ye sesleniyorum. Milano'daki dondurmacı, kaymakçı amcam Pencini'ye sesleniyorum. Pencini Rapazotti'ye sesleniyorum. Ha. Aynı sırada İtalya'da Venedik'te kayıkçılık yapan Coccini'ye sesleniyorum. Coccini Tatantici'ye sesleniyorum. Pavarotti'ye sesleniyorum. Tiziano Ferro'ya sesleniyorum. Papa'ya sesleniyorum. Maradona'ya sesleniyorum. Ondan sonra neye sesleneyim? Neye sesleneyim? Totti'ye sesleniyorum. Ramazotti, Eros Ramazzotti'ye sesleniyorum. İtalya'daki bütün ünlülere sesleniyorum.
Onu bırak Fransa'ya kadar sıçrasın. Ha. Onu bırak Silent Hill'deki kahramanlara sesleniyorum. Pizza Kulesi'ne sesleniyorum. Pizza Kulesi'ndeki İtalyanlara sesleniyorum. Ulan bu gulu gulucu Aydın'a haddini bildirin. Bu gulu gulucu Aydın'a haddini bildirin. Ha, bildirmezseniz yoksa ben bildireceğim ona ya. Ben bildireceğim sana. Falan. Aklıma bir şey gelmiyor bak. Gene Aydınus kurtardım paçayı. Bak aklıma gene bir şeyler gelmiyor. Kafam gene durdu yani. Ha. Papa'ya sesleniyorum. Eros Ramazzotti'ye, Pavarotti'ye sesleniyorum. Yatan, vefat etmiş olan Pavarotti'nin hayaletine sesleniyorum. Haddini bildirin buna. Bu Aydınus'u yakalayın. İtalya'da okumuş, eğitim görmüş. Kompütür game'lerin, eski nostalji kompüter game'lerin içinde çürümüş olan Aydınus'a sesleniyorum. Yakalayın bu Aydın'ı. Haddini bildirin bu gulu gulucuya. Ulan seni bulu bulucu, seni gösteririm sana. Ha. Kadıköy Yazıcıoğlu pasajına sesleniyorum. Buna oyun moyun vermeyin. Buna kompütür game vermeyin. Bu game man olmuş. Game man olarak kendini etiketliyor. Game man olarak piyasaya çıkıyor. Kendini kanıtlamaya çalışıyor. 3-5 tane oyun açarak.
<laughs> Evet arkadaşlar bakın. <laughs> Evet arkadaşlar bakın. <laughs> İçinden MP3 çıktı oyunun. <laughs> Aa, bir de bir kağıt çıktı. <laughs> O da yetmez mi? Bir de telefon koymuşlar oyun kutusunun içine.
Ulan Aydın. Ulan Aydın, öyle mi anlatılır bir video? Ha? Böyle şeyli gibi, şeyler gibi. Ayıptır yani, yakışmaz sana. Ha? Sen şey misin Aydın? Ayıptır yani ya.
<laughs> Bakın arkadaşlar, Diablo'yu getirdim. Ay dayanamıyorum. Kutuyu açamıyorum. Elim kolum titriyor. <laughs>
Ulan bu ne hareketlerdir Aydın? Sana yakışır mı? Sen delikanlı adam değil misin? Ha? Sen yoksa şey misin lan? Ha? Aydonş musun sen? Akıllı olacaksın Aydın. Yoksa şukularım seni. Şakı şukucu seni. Şukularım lan seni.